Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün GTA 5 gerçek hayat serimiz kaldığı yerden bomba gibi devam ediyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü bu bölümde çok güzel şeyler olacak. Videoya başlamadan önce mutlaka benim motive olmam için videoyu beğenmeyi ve değerli yorumunuzu yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalımı çok yeni keşfeden insanlar var. Onlar da kanalıma bildirimleri açarak abone olursa çok ama çok mutlu olurum. Video açıklamasında GTA 5 gerçek hayat serimizi birinci bölümden başlayıp bu bölüme kadar izleme linki var. Haberiniz olsun, geçmişte çok güzel GTA 5 bölümleri yayınladık. Kanaldan onları izleyebilirsiniz diyorum. Ayrıca lütfen bakın videonun ön plana çıkması için şu videoları beğenin. Her videoda söylüyorum ama herkes unutuyor beğenmeyi ya. Gözünüzü seveyim. Beğenin, yorumları yapıştırın. Şimdi roleplay'imize başlayabiliriz. Tamamdır o zaman Sezer abi. Haftaya bekliyorum seni. Çok da güzel bir projem var. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Şöyle bizim çocukların yanına bir gidelim ya. Sezer abiyle de konuşmam iyi oldu. Haftaya da geliyor. 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir yanına gidelim. Bakalım Kaan istediğim gibi yaptım. 2-3 saat şurada bir kestireyim dedim de. Dedim şu motorun şeyini bir düzelsin. Aa Berkay. Oğlum.
Oo Ahmet ne yaptın?
İyi, sen ne yaptın? 370 Z'yi bir daha mı ilana giriyorsun? Resimler kötüydü demiştim size. İyi yapmışsın. İyi yaptın kanka. Çek.
Evet evet.
İçinin resmini falan.
Dıştan çektiğim için çekiyorum şimdi, aynen öyle.
İçinin resmini güzel çekmemiştin aynen. Şimdi kanka sana zahmet. Bir daha şey yapıp bilgisayardan girersin direkt içeride, tamam mı ilana? Gideyim.
Tamam tamam, sıkıntı yok, ben de o iş.
Kaan'ın yanına gideyim de şunu. Aha reis ya. İyi Uyandım oğlum, uyanmaz olur muyum?
Uyandın mı?
Hallettin değil mi? Kaput falan açıp rahat rahat kapanıyor.
Hallettim hallettim. Hepsini yaptım.
Motora ne diyorsun peki, Supra motoruna?
Abi ayrı bir şey ya.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Harbiden satmayı düşünmeme fikri Mücahit çok iyi fikir verdi. Kanka Mücahit'le işte bunu sağdan sola aldık. Mücahit çok yoruldu. Bana çok yardımcı oldu kardeşim. Onu eve gönderdim.
Gördüm ama cidden baksana şuna nasıl olmuş.
Oğlum çalıştır bir bakayım. Plakayı da geçirdik bunun üstüne.
Uf, sese bak.
Ama ufak tefek hala da eksikleri var dış görüntüde. Jantlarını değiştirdik. Dur dur, verme gaz verme. Çok yüklenme çalışma. Kanka araba her şeyi tamam da bunun rengini ne yapsak bilemiyorum. Arkadaşlar istediğiniz renkleri yoruma yazın. Supra'yı böyle canavar kırmızı mı yapalım, siyah mı yapalım, sarı mı yapalım? Supra şu anda böyle beyaz. Birazcık böyle şey duruyor ya. Göze güzel gelmiyor. Böyle jantlarını falan da rengini değiştirebiliriz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Supra'nın rengi ne olsun merak ediyorum ben de. Yorumlarda en fazla beğeneni yapacağım. Bilginiz olsun. Kaan kanka sen bu Supra'nın rengine ne yapalım diyorsun? Sarı gider mi? Ne diyorsun? Sarı düşünüyorum birazcık ama.
Sarı gidebilir ya ya da siyah da olabilir şöyle.
Siyah değil mi?
Kapkara.
Oğlum motor içi Sezer abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet evet.
Harbiden dolu araba almış. Bize de iyi araba sattı ya vallahi. Çok beğendim bu arabayı.
Evet motoru dolu geldi. Biz fazla uğraşmadık.
Kanka motor konusunda uğraşmadık ama bu arabayı soldan direksiyon alana kadar 3-4 gündür biliyorsun uğraşıyorum. Canım çıktı şu artık son şeyde de senden yardım isteyeyim. Senin de Allah'a şükür bilgin varmış lan Kaan. Kanka kaput amortisöründen falan anlıyorsan bundan sonra Mücahit'e yardımcı olursun. Ona gelen müşterilerle sen takarsın ya.
Ederim ama yani maaşta da bir şeyler yaparsın yani.
Ya kanka ayıpsın, 3-5 bir şey atarız ya. Biz bugüne kadar hiç kimsenin emeğini karşılığını vermedik mi yani? Sen de.
Eyvallah eyvallah.
Aha aleykümselam abi, hoş geldin.
Ahmet.
Hoş bulduk. Beyler kusura bakmayın, biraz midem bozulmuş ya.
Abi gelir gelmez direkt lavaboya koşun dedim. Bir sıkıntı yok, hastaneye gidelim ya abi. Ali abi.
Yok yok, eyvallah eyvallah. Yemeği fazla kaçırmışız biliyor musun?
Ali abi nerelerdesin sen abi? Bir haftadır, 2 haftadır, 3 hafta oldu. 3 hafta yani artık seni göremiyorum abi. Ne yaptın? Hayırdır, bir sıkıntı var?
Ha, bir memlekette bir tarla işi vardı da.
Ha.
O yüzden hissedarlar çağırdı, oraya gittim. O tarla işleriyle falan uğraştım.
İyi yapmışsın abi. Ne diyorsun Supra'ya?
Birkaç gün yoktum buralarda. Bu kimin, müşterinin mi?
Sence?
Ahmet Korkutuyorsun beni.
Arkaya geç abi, arkaya geç, plakaya bak.
Korkuyorum bak.
Git bak abi, git bak, gözünü seveyim.
Şaka yapıyorsun.
Bir de işine bak. Bir de işine bak abi.
Geç içine. Sağdan direksiyonu sola çevirdim. Daha doğrusu çevirdik, çocuklar çok yardım etti.
Lan oğlum.
Burada Berkay bile parça getirip taşıdı falan. Felaket bir şey oldu ya.
Vay vay vay. Oğlum bu nasıl bir makine lan?
Abi ülkede tekim bundan sonra yani. Anlatabiliyor muyum?
Ya yapıyorsun. Bunun rengini bir değiştir ama böyle memur arabasına benziyor ya.
Abi beyaz aynen, ben de bir tık içime yakışmadı ama kaput içi çok güzel ya. Şu yani her şeyi ayrı güzel duruyor arabanın.
Ne diyeceğim?
Birazcık da hatta motorun rengini mor falan kaplamayı düşünüyorum böyle. Biraz daha cavlasın böyle renk. Açınca böyle parlak ama parlak yani, böyle güzel bir kaplama yapacağım yani.
Olabilir böyle şerefli bir şey. Baktın mı böyle bir gözün alsın.
İnternetten siparişini verecektik de Mücahit'le birlikte, Mücahit uyumaya gitti eve. Çocukla günlerdir çalışıyorum burada. Ben yine ara vermiştim. O geldi son detayları yaptı falan. Öyle hallettik yani. Her şeyini bitirdik arabanın, bir tek dışında işte yapmamız gereken ufak tefek detaylar kaldı.
Maşallah.
Onlar da hallolur ya zamanla.
Hallolur ya işte. Her şey zamanla. Ya şey diyeceğim ben sana.
Söyle abi.
Bunun motoru söküp Tofaş'a takmamız yok mu?
Abi çok çılgın bir şeyler düşünüyorsun da yani bilmiyorum artık sana o kadar.
Yok mu öyle bir şey yapmamız?
Abi yok, sen oraları karıştırma. Onlar...
Yok diyorum ya.
Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam
Aleyküm.
Oo,
o.
Selam.
aleykümselam.
Oğlum bu şey ne lan?
Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum sen bir dakika gelsene yanıma, gel yanıma. İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ne oldu ya? Kanka işte diğer araçlar vardı ya hani bizim. Onları sattım.
Ha, sattın değil mi onları?
Sattım sattım. Yani elimizde güzel de para var.
Oğlum ben sana ne diyeceğim? Bir tek 370Z var. Bir de şu FK kaldı. Bunu sen çevireceksin. Supra'yı ben çevirdim komple ama o kendime aldım Supra'yı yani. Ama ben artık kanka bir araba daha çevirecek gücüm kalmadı ya. Biraz dinleneyim. Beni bir sal.
Tamam ben çeviririm sen şey yap.
Onu sen ne yap biliyor musun? Mücahit, Kaan burada toplanın kanka, o arabayı sen çevir. Bak Supra'yı ben çevirdim.
Tamam biz onu 3-4 kişi hallederiz kanka.
Bu da senin elinde. Bak Baran, ben sana ne diyeceğim? Ne gerekiyor?
Ne diyeceğim?
Oğlum parayı bak alırken nakit alma. Her zaman IBAN'a iste yani. Hesaba iste, banka hesabı.
Tamam kanka IBAN'ı hallettik. Sana da atayım bir şeyler.
Çocukların yanında ya kalsın, dükkanın hesabında kalsın, ortak hesapta. Boş ver. Para geldiyse Sezar abiden şimdi o zaman yeni parti siparişini verelim. Ben ararım bir ara müsait bir zamanda.
Aynen yeni arabaları isteyelim kanka.
Tamam, yeni arabaları isteyelim. Onun da parasını gönderelim bu arada kanka. Şu anda tüm borcumuz, eksiğimiz, dükkanın tüm giddiğini şu anda geldi ya paramız. Onları bir şey yapalım.
Hı hı.
Halledelim yani. Kimseye borçlu kalmayalım. Sezer abi dahil, parça aldığımız yer dahil, dükkanın kirası dahil, evin kirası dahil. Her yerdeki borcu kapat. Kalan parayla da araba alalım yeni. Sezer abi de zaten eksik alsak da lafını yapmıyor.
Tamam.
Sen rahat ol. Benim aram iyi. Tamam mı?
Tamam.
Sezer abinin IBAN'ı bilgisayarda var. Oradan direkt gönder şimdi kanka senin eksikleri. Berkay da en son resim yine yükleyecekti. Onları da sen yüklersin. İlana girersin arabayı. Tamam.
Tamam ben bir gideyim halledeyim şunu.
Tamam sen git. Ben de bizim çocukların yanına gideyim. Beyler ne yaptınız? Oğlum sabahtan beri inceliyorsunuz. Şunu bir kapatın kapatın da. Bir ara bir dışarı çıkartıp egzoz patlatmam lazım da neyse ya.
Kapatın kapatın. Nazar değecek nazar. Kaputu kapatın.
Dur kapatayım ben.
Neyse kapatın. Kapatın. Şuradan ben asılayım. Asıl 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 asıl.
Ben
Makine canavar ama ben sana bir şey diyeyim mi? Felaket ya.
Cidden ya baksana şunu şu spoiler'ı.
Allah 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 nazarlardan saklasın kanka, bilmiyorum yani, daha şöyle çıkıp bir hakkını vere vere bir gün süreceğiz de. Bugün de gerçi çıkarız.
O ne ya?
müşteri mi geldi lan dükkana?
O kim lan? Lan gözümü alamıyorum.
Oo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis. Oğlum ne
Ne yaptın?
Aleykümselam.
yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Verel?
Ne yaptın kardeş?
İyi oğlum, sen ne yaptın lan?
İyi kardeş, ne yapayım? Pazar pazar. Şu arkadaki yavruyu aldım da. <chuckles>
Hayırlı olsun lan, hangi ara aldın oğlum habersiz?
Eyvallah kardeş.
27 plaka Antep'in arabasını mı aldın?
Dedim biz. He, Antep'teyim oğlum ben dün geceden beri. Dün akşamdan beri.
Allah. İyi kanka, hayırlı olsun vallahi. Buna bir plaka yakışır.
Hemen halledeceğiz ya.
E sen bunun eksiğini gediğini bırak, burada gidelim şey yapalım ya.
Onu
Bizim çocuklar halletsin burada.
zaten
Vardır yani Amerikan Park falan filan, taksi takalım her şeyini.
kardeş zaten buna şey yapmayı düşünmüyorum. Kartal gibi böyle tesisat falan öyle bir şeyler doldurmayı düşünmüyorum. Biraz dış bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ufak tefek dünden beri siparişlerini ayarlıyorum.
Oğlum.
Buranın da adresini verdim. Zaten gelir yarın falan. Artık bugün pazar malum, tatil, kimse getirmez.
Ha iyi yapmışsın kanka, tamam.
Dedim bir gidek arabayı bırakak Redline'a da buranın da dediğim gibi adresini falan verdim, şey yaparlar. Getirirler parçaları. Jantı falan değişecek işte. Farlar, sisler. Bir farlar değiştireyim. Xenon yapayım diyorum.
Onlar bizden. Peki sen
Araba zır eyvallah sağ olasın. Zır orijinal yalnız araba.
fark ettim onu. Sen yoksun kardeşin.
Orijinal VR altı mı bu?
Kardeşim bak. Supra'nın ön tamponunu değiştirdi.
Oy.
Jantlarını değiştirdi.
Oy.
Direksiyonu sağa aldı. Sağdan sola aldı. Yani yapmadığımız şey kalmadı. Eren.
Bak kardeş bu ne lan?
Günlerdir buradayım. 2 saatlik uykuyla ayakta duruyorum. Tamam mı? Yani 24 saatlik ayaktayım.
He.
2 saatlik uykuyla ayakta duruyorum. Yemek yemem lazım. Acıktım. Sen, ben, Baran bir üçümüz gidelim. Burada çocuklar da Ege falan da baksın.
Tamam gidek istiyorsan benim arabayla gidek bir bak istiyorsan.
Arabayı... Yok oğlum, senin arabayı boş ver. Orada eksiklerini Amerikan Parkı falan taksınlar.
O zaman tamam.
Tofaş'la gidelim işte. Beyler Allah'a emanetsiniz. Bir çıkıp bir hava alalım. Günlerdir buradayım. 4-5 gündür ya.
Berkay kontak tutun ben.
Tam dükkan bizde.
Halledersiniz. Hadi görüşürüz.
Oğlum 370'in şeyini yapmışsınız.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hayırlı olsun bu arada.
Kapılarını kapatın ya.
Hava alır ya adamlar arabayı.
Oğlum ne havası, toz kaçacak içine ya. Bir tek bu kaldı ha. O gelen parttan değil mi? Aynen, onu diğerlerini satmıştın, tamam.
Aynen.
Harbi ulan ben birkaç gündür görmüyorum arabaları. Gittim arabayı marabayı aldım.
Allah'ım ne kapıymış, kapanmıyor arkadaş ya.
Dünden beri arabalara da göremiyoruz.
Hah kapandı. Lan oğlum tamam, neyse hadi gelin gidelim. Açık kalsın.
Kapı gevşemiş herhalde.
Ya bakarlar sonra.
Onu bir baksana Kaan, sana zahmet. Allah'a emanetsiniz beyler, görüşürüz.
Tamam bakayım bakayım. Hadi görüşürüz.
Bir şey istiyorsunuz mu? Paket getirelim getirirken.
Olur.
Tamam. Berkay sana da getiriyorum. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Tamam eyvallah. Hadi görüşürüz.
Eren şu hamburgerci vardı ya şehrin yukarısına, oraya bir gidelim.
Gidelim kardeş Yiğit. Vallahi ben de dünden beri dün gittim arabayı hallettim.
Şöyle nefes almayı, oksijen almayı özledim ya. Eren sen hiç anlatmadın, haber vermedin, direkt gidip araba almış oğlum kafana göre.
Vallahi kardeş sizin de işiniz
Aklında var mıydı yıllardır? Hayırdır yani, ne böyle direkt?
geçen işte şu Mücahit'in sağ olsun evi patlattığında bir konuşuyorduk ya. O zaman diyordum ya işte bir Golf falan diye.
Ha aynen doğru, sen öyle bir araba diyordun.
Ya buldum arabayı güzel. Dün de çıktım. Zaten sizin de işiniz başınızdan aşkın. Ne yapayım? Bir de sizi oyalamayayım diye kendim çıktım gittim baktım.
İyi yapmışsın kanka.
Arabada orijinal diye gittim. Harbiden de yani adam lafının arkasındaymış. Malının da arkasındaymış. Araba harbiden zır orijinal yani. Araba yılına göre daha 70.000 kilometre daha. Kilometre yok.
Umduğun gibi çıktı değil mi araba? Umduğun gibi çıktı ses.
Araba umduğum gibi çıktı. Sana ne diyorum bak.
Hı.
O kadar bak kaç yıllık araba 70.000 kilometrede daha arabada kilometre yok.
Oğlum çok iyi. Benim Tofaş kaç bin kilometre biliyorsun? 300 bine dayandı bu.
Oo iyi maşallah.
Oha!
Buna bir motor yaparız ya.
Vallahi billahi ya. Motor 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 eşi gönül eşi, şurada McDonald's'a gidip bir şey oturup yiyelim de. Az şu gelecekteki projeler hakkında falan bir...
Vallahi kardeş.
Hatta bence ne yapalım biliyor musun?
Aynen aynen.
Ya içeride ben basık alanda kalmak istemiyorum. Şurada Eren sen kanka sana zahmet git al gel. Tofaş'ın üstüne kurulak yiyelim kanka.
Halledeyim halledeyim. Evet öyle bak kardeş dur bekle ben şey yapayım.
Vallahi. Vallahi az bir hava alayım ya.
Sen çok mantıklı bir adamsın.
Geliyorum 2 dakika. Baran gel de olmazsa bana bir yardım et lan.
Gidin kanka, gidin ikiniz alın gelin, ben şöyle telefona bakayım.
Tamam hadi gel.
Az bir Instagram'a gireyim.
Gel hadi gel.
Reels piyasasına bakayım. Kim ne video atmış. Ya da YouTube'dan bir video izleyeyim ya. Of beyler Allah razı olsun ya. Eren hesabı da sana kilitledim.
Oğlum sen harbi iyi
İkinci hamburgerimi yiyorum lan.
sıkıntı yok kardeş de sen ne biçim acıkmışsın oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapayım ya? Arabaya bakmaktan.
Biraz daha çıkarmasak.
Bak arabanın tamponunu değiştirdim. Arka tamponu değiştirdim. Yani kaputu sağ olsun Kaan Maan halletti. Direksiyonu solarken Mücahit de çok yardımcı oldu ama. Oğlum amma yoruldum günlerdir ya. Kendimi kapattım bir araba yapacağız diye. Onun bir rengi mengi kaldı işte kanka, tamam mı?
Abi,
Rengini mengini hallettikten sonra tüm sorunlar çözülecek. Benimki bitti, şöyle gideyim şu elimdeki paketini çöpe atayım da.
vallahi kardeş ben direkt şöyle yere atıyorum çaktırmadan.
Ben de şey atayım ya.
Ben de bir şu arabadan bir kolay bir alayım ya dur.
Kalk ayağa, kalk ayağa.
He söyle. Kalktım kardeş dur paspasa koymuş. Ne yapayım arabaya mı dökülsün?
Ona bunu boş ver. Sen şimdi kendi golfine ne yapmayı düşünüyorsun?
He söyle. Vallahi kardeş ben buna Kartal'daki gibi böyle çok yüklü bir tesisat falan yapmayı düşünmüyorum. Bunda biraz dış düşünüyorum. İşte jant koyarım. Araba çok havada. Basarım bir.
Sen o zaman işleri düzelttin NF ha?
Vallahi kardeş işte işleri çok şükür biraz daha düzelttim. Eski çevreden falan yine biraz daha gelenler, yeni müşteriler kazandım ufak tefek.
Hı hı.
Hayırlısıyla bakalım kurban olduğum Rabbim bir daha bir yürüyor kulum derse bu sefer daha mantıklı bir şekilde yürürüz yani.
İnşallah kanka hayırlısı. Benim işler rayına oturdu sayılır. Hatta şu anda güzel gidiyor.
Vallahi
Sana da yardımcı oluruz yani. Para eksiğin falan varsa bir konuda eşya alırken, malzeme alırken her zaman bundan sonra yani sıkıntı yok yani, ben sana öyle diyeyim.
kardeş hiç sıkıntı yok. Eyvallah canımsınız. Kardeşimsin sağ ol. Senin de bir eksiğin ihtiyacın var. Hani benim de ufaktan tefek hani ufak tefek düzeldi işler. Şey yaparız. Zaten Baran haberin olsun. Hani şey yapacağım. Nedir adı? Parçaların siparişini sizin dükkana verdim direkt. Yarın bir gün gelir jantlar falan. Onları bir ayarlarız kardeş. Olmazsa ben de gelirim
Tamam onu öde öde.
Tamam tamam.
zaten.
Hallederiz onu.
Sıkıntı yok. Şimdi beyler arabaya atlayın. Ben diyorum ki abi Baran
Allah şunu atayım geleyim.
Heh.
Supra aldık kanka.
Aynen.
Arabanın motoru falan güzel de. Kanka şimdi senin daha önceki yapmış olduğun motor Tofaş'a Nissan falan yüklü olarak. Bu Supra motorunu ilk defa taktık şimdi.
Hı hı.
Tamam mı? Yalan yok. Ne kadar bilgili olsak da ben diyorum ki iyi bir yazılımcı vardı.
Evet.
Şu Berkay söylüyordu. Berkay da yazılım yapmayı biliyor. Supra'yı dedi ben mi yapacağım yazılım? Dedim ki kanka o kadar bilgili değilsin. Arabayı bozarız.
Ya biz profesyonel değiliz yazılımda, o yüzden sağlam birine yaptıralım.
Yani ona gidelim birine yaptıralım. Berkay birini biliyorum dedi. Dükkanda bir ona sorayım. Supra'ya gidelim yazılım yaptıralım. Arabayı bir tur süreyim kanka. 4-5 gündür şey yapıyorum.
Tamam.
Uykusuz kaldım. Onunla birlikte yanıma artık Eren sen dükkana mı geçersin bilmiyorum da kanka.
Senle birlikte bir Baran
Bilmiyorum kardeş, gel dersen gelirim.
Hı,
gelemezsin ki, araba iki kişilik kanka.
Ha şey Supra'yı mı diyorsun?
Ha sen olmadı Ege'li dükkana geç. Dükkana bir yarım saatliğine herhalde boşluk bıraktın da. Arabayı yapmış çocuklar, Amerikan Parkı'na falan takmıştır.
Bilmiyorum olmazsa
Eksiğini gediğini takmıştır çocuklar şimdi. Siz kanka dükkana geçin.
ha, hallederiz ya.
Baran biz de Supra'ya gidelim şey yapalım.
tamam.
Oğlum ha arada arkada poşetler var değil mi? Bir an şey bagaja koyduk değil mi şeylerin paketlerini çocuklar? Unuttuk sandım ya.
Koyduk.
Tamam. Sen onları şey yaparsın.
Bunları koyduk lan kardeş.
Onlar bir yemek yesin.
Hatta bizzat direkt elimle koydum ya.
Tamam kanka. Sen Ege'likli dükkana geçerin Efe. Biz de şey yapalım.
Arabanın acelesi yok kardeş. Şimdi yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyoruz da olmazsa şey yaparım ya. Yine bırakırım. Zaten yarın kesin bırakırım. Parçalar yarına gelir dükkana.
İyi tamam kanka, ona bakarız. Şimdi Berkay'dan öğrenelim yere gidelim, Supra'mızı bir sürelim abi ya.
Hallederiz onu.
Egzoz falan patlatışını falan değiştiriyorlarmış. Öyle şeyler söyledi bana. Ben de onu merak ediyorum ya. Ondan sonra da onu yaptırdıktan sonra da geri getiririz. Rengini falan işte düşünürüz, bir şeyler yaparız artık. Ama şöyle bir tur atmak istiyorum. Selamun aleyküm. Oğlum ne yapıyorsunuz yine burada ya?
Selam.
Aleykümselam.
Yine dükkanda bir şeyler dönüyor. Hadi bakalım hayırlısı.
Vay vay vay.
Arkadan sen kutuyu al getirsene, çocukların paketini ofise götür. Beyler.
Dur ben getiriyorum.
Mola mola öyle paydosu, gözünü seveyim. Öyle paydosu değil, ikindi paydosu.
Getirdiniz mi? Acıktık ya kurt gibi.
Gelin beyler, siz bu kadar kıyak ustaları nerede bulacaksınız?
Oğlum motoru niye açtınız lan? Arabanın motoruna bir şey yapmıyorsunuz değil mi bak?
Ya
Oğlum.
Yok aküsü bitti ya, aküsü bitmiş ya.
Yok, kontrol ediyorduk ya.
He vallahi araba orijinal kalacak.
Tamam.
Vallahi kafanıza fırlatırım kutu.
Yok yok, takviye yap.
Oğlum adam orijinal yapacağım diyor. Şimdi Berkay.
Ben geçer miyim?
Arabanın aktarma yapıyorduk ya.
Tamam siz arkaya gidin ve atıştırın.
Geçmedi Allah.
Berkay sen gel kanka, sen sonra yersin.
Gelin lan gelin.
Sıkıntı yok.
Berkay bizim arabaya yazılım nerede yaptıracaktık? Sen bir yer tarif etmiştin de numarasını versene bize, bir şey yapalım. Baran bir arasın.
Ahmet bizim bir Cenk Usta var. Ben Baran'ın numarasını atayım mı? O arasın. Konuşun bir müsaitse gidin halledin.
Sen bana at, ben bir arayayım. Atsana.
Tamam öyle yapalım.
Tamam.
At sen WhatsApp'tan numarasını kanka. Şey yapın.
Tamam atayım ben.
Ayarlayın. Baran çalıştırıyorum arabayı, biz ikimiz gidelim. Eren şeyde yemeğini yiyince
Geleyim mi Baran?
Kardeş ben dükkana geçiyorum.
siz de yersin. Tamam yemeğini yiyince geçersin Ege. Tamam.
Tamam Ege'yi bekliyorum ben. Ondan sonra geçerim. Allah'a emanet.
Ha.
Yarın görüşürüz bu işemezsek.
Hadi Allah'a emanetsin.
Akşam yine gerçi uğrarım zaten.
Hadi görüşürüz.
Ay akşam uğruyorsan
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin ha.
görüşürüz. Baran.
Vay yavrum vay, egzoza bak. Ver la bir ver la.
Efendim. Sen bir de
Anam
Kafam kadar.
yazılımdan sonra gör, yazılımdan sonra gör.
anam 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 Allah.
Lan oğlum.
Yazılımdan sonra felaket patlatacak.
Hop Ahmet.
Ha efendim.
Nereye gidiyorsunuz?
Kanka Supra'ya yazılım attırmaya gidiyoruz. Gelince görürsünüz makinenin son halini.
BMW alın da bir. Bunlar çıkak ya.
Bekle ben de geliyorum. Bekle bekle. Yemeği bitti benim. Bekle ben de geliyorum.
Tamam geliyorsan gel. Motorla mı geliyorsun?
Evet. Geleyim bununla.
Tamam gel kanka. Allah'a emanet bu arada. Ali abi de gidiyor herhalde. Neyse onunla şey yapamadık da. Baran dörtler falan filan yanıyor kanka. İstediğimiz bir ayarlık stoplarda bozukluk vardı ya. Onu da hallettim biliyor musun?
Hı hı.
O da çözülür.
Kapışıyoruz mu?
Abi arabayı zorlamayayım. Tamam.
Ya abi git Allah aşkına.
Gel gel. Gel yolun sonuna kadar. Yolun sonuna kadar. 1, 2, 3.
Hadi Allah'a emanet. Supra bu adamın aklını alır. Daha yazılım yaptırmadık bir de. Baran şu şeye girsene, navigasyona girsene yere. Baran şu tüneldeki sese bak lan. Oğlum var ya buna bir de alev yazılımı falan.
Oğlum araba manyak var ya. Ay yazılımdan sonra gör bir de.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Felaket olacak kanka bu egzoz patlatma var ya. Bak şu an patlatıyor ama adamın motor sesi daha yoğun geliyor. Bize felaket bir egzoz patlatma sesi var. Senin Tofaş'ta vardı ya.
Onun bir adı vardı. Şey Fire'dı ama unuttum.
Oo. Ben de unuttum. Şu şeyi videoya çek ya, Instagram'a atarsın. Kaan da arkadaşından sürekli motor emanet alıyor.
Dur bir şey.
Ben de anlamıyorum. Yavaşla lan yavaşla. Dur şunu bir videoya alak yanından.
Oğlum bunun ne zengin arkadaşları var.
Daha ne kadar yavaşlayayım ya?
Yavaşla yavaşla.
Video mu çekiyorsunuz?
Video çekeceğiz. Kaldır tekere. Tamam. Oğlum. Az daha ileri gidek diye yapacaktım da neyse. Sağdan döneceğiz buradan. Ona da söyledin değil mi, yol tarif ettim bana.
Giriş yok.
Tamam.
Tabii tabii ona tarif ettim.
Oğlum ben buraya ilk defa geliyorum. Burada böyle bir dükkan mı varmış falan. Ben hiç tanımıyorum bu adamları.
Yalnız sağ taraf gösteriyor da burası çok büyük lan.
Oğlum burası neyse otokar.
Oha.
Okuyamadım. Tabela pislenmiş.
Oha.
Selamünaleyküm. Aa baksana adamlar golf. Oha Ferrari mi lan
Aleykümselam.
Oğlum Porsche var lan solda.
o? Oğlum Porsche, Ferrari, Golf. Şöyle bir selam verelim.
Oğlum bu adamlar neymiş?
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun gençler.
Abi bizim Berkay diye bir arkadaş var, ufak tefek yazılım işiyle uğraşıyor da. Ondan aldık numaranı da seni sana yönlendirdi. Abi bizde Supra var. Yazılım yaptırmaya getirdik. Siz de galiba bu işlerle uğraşıyormuşsunuz. Biz de Redline Motorsuz, belki duymuşsunuzdur. Az çok bilmiyorum. Biz sizi ilk defa tanıdık abi.
Duymuştum isminizi ya. Bu bizim Berkay diyorsun. Tamam, tanıyorum tanıyorum kendisini. Siz ne için gelmiştiniz, buyurun.
Ya... Abi bizde Supra var. Yazılım attırmaya geldik. Bir de arabada galiba bildiğim kadarıyla şu egzoz alev kiti falan yapıyormuşsunuz. Deli dehşet alev atıyor ya.
Evet, yapıyoruz.
Böyle patlatmasını istiyorum. Araba güzel dolu bir araba. Motoru sağlam. Yani güzel bir yazılım istiyorum abi açıkçası. Araba şu anda 550-600 beygir civarında. Şöyle bir olabilir neyse yapalım işte. Motor bu arada her türlü şeyi kaldıracağını düşünüyorum ama tabii ustası yani üstümüzde sizsiniz abi, size getiremedik. Sizi tavsiye aldık. Yazılımını da siz yapın. Bu arabayı yani bayağı bir...
Ahmet kaç beygir düşünüyorsun?
Ne?
Kaç beygir düşünüyorsun kanka?
Abi bir baksın, olurunu söylesin bize, hani yapabilecek şeyleri falan filan. 1000-1200 falan filan olur mu acaba bilmiyorum ki.
Kanka
Tamam, ben bakacağım da bu araba
Sen bir...
1200 yapma ya çok.
Tamam bir abi baksın falan, bizi bırakalım. Abi biz de şu arabaları falan inceleyelim ya, size salıyoruz arabayı.
yalnız isim neydi bu arada sizin?
Ahmet benim abisim. Senin Cenk galiba değil mi?
Ha, Cenk ben de, evet ben de Cenk. Yalnız bu alev falan yaparız ama bunlar artı fiyata girer, haberiniz olsun. Sonra biraz kabarık çıkabilir.
Tamam abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Bu araba sizin mi?
Benim abi.
Bir kaputu aç bakayım, bu şehirde çok göremeyiz bunlardan ya.
Abi işte ülkede tekiz yani, anlatabiliyor muyum?
Hiç göremeyiz.
Siz nereden aldınız bu arabayı?
Abi uzun zamandır bizde diyelim.
Vay bebek.
Makine sağlam abi.
Tamam, ben buna
Buraya geldiğime
Bak abi TV var.
bakacağım, sana vereceğim.
bak yani kendi dükkanım var, ekmek teknem var. Hani sen daha iyisin diye duydum diye yani bizim Birazcık Supra, birazcık bilgi alanımıza girmiyor. Biz daha çok kabataslak.
Beyin meyin bozulur diye uğraşmadık.
Aynen uğraşmadık. Siz daha bilgiliymişsiniz. Yani yoksa bizde büyük bir dükkanımız var. Bekleriz abi bir çay içmeye bir gün. Haberin olsun bu arada.
Sıkıntı yok tamam. Siz doğru yere getirdiniz. Bundan sonra bizde araç. Oğlum sen aldın mı kabloları?
Tamamdır abi. Tamam. Tabletten halledecekler birazdan. Tamam.
Abi o max kaç beygir oluyor onu da bir söylersin bize birazdan.
Tamam birazdan biz geliriz.
Haber vereceğim, haber vereceğim gençler.
Biz geliriz.
Tamam.
Oğlum Ahmet golfe bak lan.
Oğlum bu Mücahit'in hayali değil lan. Mücahit'e var ya, zengin olalım ilk işim bundan hediye almak. Hak ediyor.
Ya golfü tamam şimdi bırak da bu nedir be hocam?
Oğlum arabaya dokunuz.
O ayrı bir boyut ama adam kaplamış arabayı.
Adam ne yapmış?
Dokunma lan parmak izin çıkar.
Dur dur oğlum şey yapmayın. Şikayet almayalım. Oğlum baksanıza ya. Oğlum 911 değil mi bu Baran? Turbo S mi bu? Aynen.
Bilmiyorum bakayım. Ben Porsche mi görmüşüm oğlum hayatımda?
911 Turbo S.
<chuckles>
Oğlum ben bunları biliyorum. Benim bir ara hayalimdi. Şunun bir içini açsam ayıp olur mu adama ya? Dur açayım ben.
Ayıp olur ayıp olur. Hani, abi şey kedi girmiş. Aha. Şey.
Tamam dur oğlum, çaktım, adam bize bakmıyor zaten. Baran.
He.
Hayalimdeki son seviye araba bu kanka. Bir Supra bir de 458 İtalyan olsa kırmızı var ya, Ferrari. Tam bundan kanka. Plakada ne olacak biliyor musun? 34 AHM 458.
Ne olacak?
En büyük hayalim.
Oo.
Ama bunlar 6,5-7 milyon şu an. Hadi Supra'yı bir şekilde ucuza getirdik. Çaktırmayın burada. Çok bu arada diğer detaylara girmeyin ha, adam bak.
Oğlum bizim arabalar ucuza geldi bu arada onu şey yapma.
Yani o yüzden bundan.
Oğlum ver bakayım tableti bana. Ver.
Sezer abiye soracağım bir ara, bana Ferrari gönderebiliyorsa veya gönderemiyorsa. Gerçi oralarda pek Ferrari olmuyor. Lamborghini oluyor ama bilmiyorum. Bir sorarım ya.
O adam bulur ya. Onun çevresi de vardır herhalde.
Bulur Sezer abi. Sezer abi.
En kötü burada satarsın aldığın Lamborghini'yi. Sonra Ferrari alırsın.
Aynen öyle bir şey yaparız. Bir bakalım adamın yanına gidip selam verelim. Yazılım işleri kısa işte Baran, değil mi? Ben öyle biliyorum. 10-15 dakikada.
Ya kısa da işte biz bu arabayı bilmediğimiz için hani beyni falan elimizde kalır ondan.
Aynen. Tamam çok da adamın üstüne gidip bir soruşturmayalım da yanına gidelim bakalım. Belki bir şey söyler şimdi. Abi
Oğlum ben mi yanlış görüyorum bu soldan mı direksiyondan?
soldan direksiyon abi.
Soldan direksiyon usta. Soldan direksiyon.
Oğlum bunu kim yaptı lan?
Abi bu şey ya, orijinalinde böyleydi ya.
Bilmiyorum ki usta.
Öyle çevirme falan araba değil. Sağlam araba. Sen çok abi arabayı bakma ya. Arabanın motoruna bak abi sen bir sene. O yüzden.
Tamam gençler bu arada ben baktım. Hani 1000 beygire kadar çıkartılabilir. Fakat hani motorunu çok zorlarsınız. Hani çok kolay kırılabilir motoru.
Ahmet, Ahmet motor bloğunu kırmaya hiç gerek yok kanka. 750-800'de takıl.
Abi
Barı fullemenin hiçbir anlamı yok yani.
800 yapar mıyız? Sıkıntısız 800 beygir istiyorum. Bir de alev kitini yapalım.
Tamam ikisini ayarlayalım o zaman.
Tamam ikisini ayarlayın abi. Bu arada dükkanda da Allah işinizi rast getirsin. Ferrari'ye falan. Bunlar neyi var bunların? Beyinde mi sorun var? Neye bakıyorsunuz acaba anlamadım.
Aynen aynen yazılım bazıları. Bazıları beyinde sorun oluyor. Allah'a şükür bir şekilde işler var.
Tamam. Tamam abi kolay gelsin. Sen bitince seslenirsin bize.
Tamam ayarlarım.
Biz dışarıda bir kahve mavi alalım. Şu benzinlikten bir şeyler alıp geleyim ya.
Tamam biz ikram edelim istiyorsanız gençler.
Ha varsa alalım ya. Varsa alalım.
Ha, oğlum hemen ikram edelim.
Kral. Tamam tamam eyvallah. Dışarıda kahve biz bekliyoruz kanka, sen getirirsin. Eyvallah başkan.
Afiyet olsun.
Eyvallah adam gitti.
Bir iki şeker ataydın neyse.
Neyse Eren, bunu bulduğumuzda şükret oğlum, dur ya. İçimiz şu anda ısındı, şey oldu.
Ha, bedavaya kahve içiyoruz.
Hiç.
Ağzımda tadım.
Bedavaya mı? Sen birazdan göreceksin kaç paralık abi.
Oğlum <laughs> aynen öyle.
Vallahi bana giren çıkan yok. Siz düşünün onu.
Dilimiz damağımız kurumuştu, iyi geldi vallahi var ya. Abi de gelir herhalde birazdan. Kaç dakika oldu, çayı da geç getirdi. Oğlum baksana pisliğin içi, bizim dükkanımız tertemiz lan. Baran.
Abi çöp kokuyor bu ne ya? Bir de bunlar burada nasıl yapıyor? Bak şu aşağısı karakol.
Vallahi lan ben de ona.
Abi, abi.
Benim kahvem bitmiş.
Ah, tamam mı usta?
Usta sizi çağırıyor abi. Halletti.
Tamam şunu çöpe atayım mı şunu?
Halletti mi? Bakalım bir. Aman.
Oğlum ne oluyor?
Of.
Ahmet sen onu bir dışarıda dene de kanka.
Aynen.
Dükkanda şimdi sağ sol yanık olmasın.
Dükkana. Abi.
Gençler hallettim ben. Bir deneyin isterseniz. Bakın.
Tamam abi, IBAN'a gönderecek arkadaşım. Sen IBAN'ını at abi WhatsApp'tan.
Abi sen IBAN'ını yaz bana. Numara var zaten.
WhatsApp'tan at abi. Numara zaten konum almıştık ya seninle. Baran sen de gönder.
Ahmet dışarı mı çıkarıyorsun arabayı?
Ben şu mandalı indireyim.
Aha dışarı çıkartıyorum. Şu mandalı indirin.
Tamam şu motorla geliyorum ben.
Kapatalım. Bekle.
Kaputu bir indirelim.
Abi geldi mi paran?
Geldi geldi, sağ olun. Tamam.
Tamamdır. Abi görüşmek üzere.
Güle güle binin.
Allah'a emanetsiniz.
Bir daha yine bekleriz. Görüşmek
Allah'a emanet.
Sıkarak git abi.
üzere.
Ben de
Abi sıkarak git.
Baran baksana.
Sese bak sese.
Yalnız çok
Üf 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 üf
Dışarı çık da
zorlamayın.
üf.
bir patlatalım bir.
Yazılım yeni yeni alışıyor. Tamam mı araba?
Tamam abi birazcık bakacağız, deneyeceğiz.
Tamam abi biz de anlıyoruz arabadan az çok.
Baran turbo barına baksana. Oğlum direkt doluyor lan.
Bakayım.
Vallahi billahi bir şey oldu.
Şu direksiyonun sonuna bir turbo basınç şeyi göstergesi de koyalım.
Ahmet sağdan gitme, karakol var orada. Şuradan gidelim geldiğimiz
Kanka sen dükkana geç.
Soldan.
yerden.
Dükkana geç. Dükkanda yoğunluk vardır. Biz bir arabayı deneyeceğiz. Tamam, Allah'a emanetsin.
Biz bir otobanda sıkalım.
Tamam. Hop hop.
Dükkan boş kalmasın.
Vuruyordu.
Ya vuruyordu. Kadın işte, kadın değil mi? Bir de sedan araba kullanıyor.
Bu arabaya vurursa var ya onu vururum ha.
Baran. Ben gaza koyduğum gibi arkası geliyor lan baksana.
Oğlum manyak lan. Şu egzozu da bir denesene.
Oğlum 2 3. Dur az bir patlat. Adam baktı sen araba şu an boğuldu lan. Dur alışırız zamanla herhalde. Baran patlatıyorum, hazır mısın?
Dur onu bir anda şey yapma. Heh, hazırım.
Of.
Oy. Of.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum çatışma çıktı lan.
Oğlum baksana millet korkup kaçıyor. Baran otobana çıkalım, otobana deneyelim.
Çıkalım.
Çok bir anda oturun.
Arkadan gitseydin otobana ya.
Bak kanka gaza oturuyorsun uzun süre. Uzun süre oturduktan sonra arkadan gidelim değil mi?
Aynen.
Ayağını çektiğin anda felaket patlatıyor bak. Bak.
Oğlum manyak lan. Şu köprüyü bir ağlat bakayım. Tamam sen şimdi çok zorlama da motoru kucağımıza almayalım.
Az bir gaz keseyim, doğru diyorsun. Felaket oldu lan Supra'm. Araba var ya yerle bir. Ön tampon çok yakışmadı mı? Ya ön tamponu iki değiştirdik.
Yakışmış bak orada bir şeyler de yazıyor bak. Intercooler'da yazı mazı var.
Farları HKS kanka, HKS'den. Ya şey diyorum. Orijinal tamponlar duruyor da. Onlar da dursun yedekte. Kaza maza yaparım. Bir sıkıntı olur falan takarız yani. Bir kaza yaparsam. Plakada 10 numara yakıştı ha. Hazır.
Allah kazadan beladan saklasın.
Hazır mısın? Başlıyorum.
Hazırım. Sık.
Oğlum ne patlatıyor ya.
Üf. Kaç gösteriyor la ibre?
Kanka şu anda 250'yi devirdim ama. Aa bir dakika.
O zaman da 320 falan görür bu arada.
Görür görür rahat görür de çok hızlı çıkıyor da şöyle bir şey var. Ben dedim ki adama sen duymadın tam olarak. Dedim ki top speed'i çok arttırmaya gerek yok. Araba bir anda 300'ü görsün yeter bana. Benim amacım oydu zaten.
Bak şu an hızlanıyor. Baran şimdi yol boşken şöyle sıfırdan bir dikeyim kanka. Şöyle bir önce bir yakayım.
Bas kanka.
Öf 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 öf. Bu ne ya?
Abo abo.
Kalkışa bak kalkışa.
Oğlum ne oluyor lan? Uçacağız uçacağız.
Bak şu an son dip gaz kalktım. Daha demin tam sıka sıka gitmiyordu.
Yalnız araba çok iyi olmuş yazılımda.
Oğlum 300'ü anca görüyor. Allah! Uçuyorduk az daha.
Allah tekerine taş değdirmesin Ahmet.
Aynen kanka, hayırlı olsun bana. Felaket gidiyor makine ya.
İyi güzel baya.
Şurada sağda benzinlik var. Oradan benzinliği alalım. Oradan da dükkana geçelim artık, daha fazla zorlamayı.
Çok da yakıyor bu arada değil mi?
Aşırı yakıyor kanka ya.
Yazılım.
Bilmiyorum da aşırı yakıyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bölümümüzün sonuna geliyoruz. Supra'nın rengi ne olsun bir sonraki videoda belirtmeyi yorumlarda unutmayın. Bu nasıl bir konuşma? Yorumlarda bir sonraki videoda Supra'nın hangisi olduğunu. Allah'ım konuşamıyorum. Arkadaşlar siz anladınız. Supra'nın hangi renk olmasını istiyorsanız yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Gene videodan birini izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.